Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kırtasiye alışverişi yaptım. Birlikte bunlara bakacağız. Aslında bu alışverişi bugün yapmadım. Yani birazını bugün aldım, birazını da birkaç gün önce almıştım. Hepsini topluca göstermek istedim. O zaman hemen kamerayı ayarlayıp geliyorum. Kamerayı ayarladım. Şimdi aldıklarımı poşetin içinden çıkartıp tek tek göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Direkt şununla başlıyorum. Bunu alalı bayağı bir oldu aslında. Belki bir hafta bile olmuş olabilir, bilmiyorum. dört beş gün önce almıştım. Bu şekilde bir sekizli kalem seti. Daha sonra şöyle tek tek olanlardan var. Onları göstereyim. Masis'in altılı bir fine liner kalem setini almıştım birkaç gün önce. Ee, şu şekilde. Okulda başlık falan atmak için kullanırım diye almıştım. Ee, doğru söyledim değil mi markasını? Evet, Masis'in altı tane kalemi. Daha sonra yine e, önceden aldığım bir ürün. Bunu da e, iki üç gün önce almıştım. Dondurma şeklinde fosforlu kalem. Ucu da bu şekilde. Daha sonra bugün aldığım ürünlerle devam edelim. Ya da dur. E, ya da durun. Artık nasıl bir cümleyse. E, bunları da birkaç gün önce almıştım. Kalem şeklinde bunlar da. Kalem şeklinde kalem. Garip oldu biraz. Kalem şeklinde fosforlu kalemler. Bu şekilde. Bunları da e, bayağıdır istiyordum. Bu arada ucu çıktı. Elimde kaldı. <laughs> Bunları da internette falan görüyordum, istiyordum. Kırtasiyede görünce de dedim bari internetten alacağımı elden alayım. Bu şekilde. Bugün aldıklarımla devam edecek olursak. Bugün çok güzel şeyler aldım. Öncelikle iki tane silgi aldım Faber'in. Daha sonra e, bundan bir tane daha olacak sanki. Şu şekilde e, bir silgi seti aldım. Zebralı. Bunun aynısının hatta göstereyim. Şuradan alıp aldım. Şöyle filisi vardı bende bunun. Ee, bu zebralıyı da D N R'da görünce almak istedim. Bu şekilde. Ve D N R'da indirim vardı bugün bayağı bir. Daha sonra iki tane düştü. Şunlardan aldım. Bunlardan bende vardı zaten bir tane. Not almak için falan kullanıyorum. Fiyatları da uygundu.
Çok güzel not alınıyor bunlara. Çok kaliteli yapışkanlarını çok seviyorum. O yüzden iki tane bundan aldım. Bu şekilde. Ee, yere düşen şeyi de göstereyim. Kitap ayracı aldım. Kitap ayraçlarına da son zamanlarda hayranım. Çok seviyorum. Şöyle öbürünü de bulabilirsem. Hı. Harry Potter'lı. Şu şekilde üç tane kitap ayracı aldım. Daha sonra hemen şunları göstereyim. Bunları ben D and R'da sürekli görüyordum. Sürekli gördüğüm bir ataç seti. Ceylon'un sanırım. Pyrus diye bir marka. Bayağı görüyordum. En sonunda alayım dedim. Bu arada dediğim gibi bugün D and R'da bir indirim vardı. Küçük bir. Bu şekilde. Çok tatlış gözüküyorlardı. O yüzden aldım bunları da. Daha sonra en güzellerini en sona saklıyorum. <laughs> Bir tane e, Staedtler'in altılı bir kalem setini aldım. Okyanus serisi. Açmadım bu arada şurasını. Ha, şimdi açmış <laughs> oldum. Şurayı da çıkartalım. Hı. Bunların özelliği de şöyle yaptığınızda masaüstü kalemlik oluyorlar. Okyanus seti dediğim gibi uçları da bu şekilde. Bu da bu şekildeydi. Daha sonra az bir ürünümüz kaldı. Ataç aldım yine. Bunlar da bu şekilde hayvan şekli. Hatta bundan bir tane daha olması lazım. Ha, o da burada. Bu şekilde hayvan şekilleri olan ataçlar. Hatta birini açıp göstereceğim size nasıl olduğunu. Çıkartmadım bu arada. Çıkartmayı denedim. Çıkartamadım. Kağıdı da yırtmak istemedim dışarıda. Şu biraz zor çıkıyor. Heh. Bu şekilde gözüküyorlar. Çok tatlış geldiler gözüme. Böyle kağıda falan taktığınızda normal. Mesela şöyle taktığınızı düşünelim. Şöyle çok tatlış bir desen gözüküyor. Dediğim gibi bunların fiyatı çok uygun. Hatta bunları söyleyeyim. Bunlar on liraydı üçlü seti. Yani bana uygun geldi şahsen. üç tanesi on lira gayet makul geldi. Bir de yirmi ya da otuz liradan düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Öyle pahalı bir fiyatı vardı, o yüzden aldım zaten. Bunlar da bu şekildeydi. Şimdi çok az ürünümüz kaldı. En güzel, en güzellerini en sona sakladım. Öncelikle şunu göstereceğim. <laughs> Minnacık bir sekreterlik. Şöyle açtığınızda minik kağıtlarınızı koyabileceğiniz. Ben böyle planlayıcı falan yaparım diye düşünmüştüm. Şurada şöyle bir şey var. Burası çıkıp böyle bir yere asabiliyorsunuz bunu. Çok tatlış geldi gözüme. Acayip tatlı bu arada. Minicik. Yine D and R'dan aldım bu şekilde. Ee, daha sonra son iki ürün kaldı. Bir tane defter aldım. Bunu hatta açalım.
Bu şekilde ikili olarak satılıyordu. Yine indirimdeydi bunlar da. İkilisi. Çok tatlı geldi gözüme. Bu şekilde biri. Yine bunun da içi çizgili sanırım. Bu da bu şekilde. Kaldı son ürünümüz. Ee, washi tape aldım. Bu şekilde iki tane aldım bundan. Son ürünlerimiz de bunlardı. Başka ürünümüz yok. Bu washi tape'leri ben bayağıdır istiyordum ama hiçbir yerde washi tape bulmak imkansız. Hele ki Türkiye'de bulmak yani o kadar zor ki anlatamam. Bulmuşken dedim bari iki paket alayım almışken dursun evde. Bayağıdır washi tape istiyorum ama çok pahalılar gerçekten. Ee, yurt dışında olsa bir dolar elli sent falan ama Türkiye'de bir tanesi yirmi lira. Bir bandı da yirmi lira verilmez yani. Hani alırsın bir tane alırsın ama ben böyle set olarak almak istediğim için çok pahalıya geliyordu. Böyle bunlar kaç tane var? iki, dört, altı, yedili olarak fiyatları uygun geldi gözüme. Renkli bant yani sonuç olarak ve bayağıdır istiyordum. Çok kaliteli yapışıyorlar. Denedim birkaç yüzeyde. Plastik, e, kağıt, daha sonra cam gibi yüzeylerde denedim. Hepsine yapıştı gayet güzel bir şekilde. Bu şekildeler. Ve dediğim gibi almışken iki paket almak istedim. E, çünkü inceler ve ben bunları kullanacağım. Ve bitsin istemiyorum <laughs> kesinlikle. Üzülürüm. Bu şekilde. Ve bunları ee, Ecro'dan aldım. Şu kamerayı netleyelim mi? Hı. Ecro diye okunuyor sanırım ya da Ekro da olabilir. Şuradan aldım yani. Poşeti de o yüzden orası. Buradan aldım. Defterleri de oradan aldım. Ee, şunları da oradan aldım. Kalanları D N R'dan aldım. Şunu bir kırtasiyeden aldım. Yine bunu da bir kırtasiyeden aldım. Neyse hepsini nereden aldığımı söylemeyeyim de tek tek. Dediğim gibi alışverişim bu şekildeydi. Ben bunları kaç günde aldım? Yaklaşık bir, e, bir hafta diyebiliriz. Bir haftada falan aldığım ürünler bunlar. Bu şekilde bir videoya da hepsini sığdırmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu şekilde e, alışverişlerimi gösterdiğim videoları, yani kargo açılım videolarını seviyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlara yazabilirsiniz işte seviyoruz, part üç gelsin gibi. Çünkü part biri vardı zaten. Bu da part iki oldu. E, part üç gelsin falan filan yazabilirsiniz yorumlara. Ben de ona göre e, bir dahaki alışverişimde yine çekebilirim video. E, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın tabii ki. Hoşça kalın.